Başkan saat on ikiye on iki var. Şortu da astım şuraya kurusun diye ama inşallah uçurmayız giderken. Uzun bir aradan sonra yeni bir yoldan merhaba. Ya şuradaki işletmede bizim abi yoktu. Abi olsaydı sıcak su isteyecektim ondan termosa. O diğer bize dün kıllık yapan zabıta vardı. Suratsız. O olunca istemedim. Çıktık gidiyoruz. Nereye? <laughs> Hiç bilmiyorum. Antalya tarafından geldim. Böyle diğer tarafa doğru gidiyorum işte. Antalya'ya dönmeyeceğim. Çünkü Antalya'dan sonra başkan Mersin. E ben daha iki ay önce Mersin'deydim. Kıbrıs'a gitmeden Mersin'deydim. Kıbrıs dönüşü yine Mersin'deydim. Ee, onun için o tarafa gitmeyi düşünmüyorum. Böyle bu tarafa doğru devam ki. Normalde niyetim e, iç kesimlere girmek ama başkan uyku tulumum yok. Uyku tulumu olmayınca da iç kısımlar soğuk. Uyurken sıkıntı. Öyle olduğu için mecbur kıyıdan kıyıdan takılacağız yine. Şu kamera arızalanması olayı olmasaydı GoPro'nun, e, ben uyku tulumu için birikim yapıyordum. Ama kameramız arızalanıp da biz bu yeni kamerayı alınca her şey alt üst oldu. Yapacak bir şey yok. İyi şeyler düşüneceğiz. Şort kurusa da çantalardan birisine atsak. Bu arada Serkan abiyle ilgili e, çok fazla yorum, mesaj falan gelip duruyor. Aramızda herhangi bir kırgınlık, dargınlık bir şey yok başkan. E, o Hatay tarafına devam etmek istiyordu. Bana da ilk başta sıcak geldi o fikir ama dediğim gibi ben Mersin'in hepsini gördüm. Ve yüksek ihtimal Serkan abi Hatay'dan sonra e, turu bırakacak. O kışın devam etmiyor tur yapmaya. Hal öyle olunca da ayrıldık. Yani aramızda herhangi bir kavga, küslük, kırgınlık, dargınlık bir şey yok. Olsa bile bir şey fark etmez. O benim abimdir. Ee, Ben biliyorum ki herhangi bir sıkıntıda, bir problemde Ali abi desem e, herkesten önce o çıkar gelir yanıma. Yine onun herhangi bir telefonunda koştura koştura ben giderim. Dediğim gibi öyle kırgınlık, dargınlık, küslük hiçbir şey yok. Sadece rotalarımız ve zamanlarımız uyuşmadı diyelim. Hatay tarafı baştan bana bir sıcak geliyordu ama dediğim gibi abi uyku tulumu olmayınca, yani GoPro arızalanınca uyku tulumunun <clears throat> planlamasının hepsini kameraya çevirdik. Uyku tulumu olmadığı için o tarafa doğru gidemedim. Ben normalde Hatay'dan çok böyle karkış bastırmadan e, doğu yaparım falan diye düşünüyordum. Ama kameranın arızalanması benim bütün planı, rotayı, her şeyi mahvetti. Durumlar böyle. Şuradan bir soda alalım da soda içelim. Burada da abilerimiz var. Onlara da bir alasmaladık diyelim. Bizim ufaklığı Hasan abiye teslim ettik. Hasan abi sağ olsun sahip çıkıyor. altı yedi tane köpeği var onun. Dedi ki bir tane fazladan olsa ne olur. Adam. Başkan Migros'tayım. Şöyle kendime iki tane peynirli börek aldım. Bir de kapi portakallıymış. Bir kahvaltı yapalım, sonra da yola düşelim. Abilerin oradan da soda aldım bir tane. Ee, onlar da dükkanı kapatıyorlar artık. İçerideki malzemeleri falan taşıyorlardı. Bir soda aldım. Alasmaladık dedim. Kart verdim. Dedi ki nakitin yok mu? Dedim abi nakit taşımıyorum ben. O zaman dedi makineyi dedi hiç çalıştırmayalım. Bugün dedi satış yapmayacağız. Benim dedi ikramım olsun sana dedi. Sağ olsun sodayı bayideki abiden içmiş olduk. Bismillah. Abi saat bir. Şu gördüğünüz yer Kumluca. Ah, kahve içmem lazım ya. Ben bugün hiç kahve içmedim. Uyanamıyorum. Başım ağrımaya başladı. Yüksek ihtimal kahvesizlikten. Bir de aptal gibi güneşte oturduğumdan dolayı. <laughs> Ah. Anam. Biraz mola verelim, sonra devam ederiz. Kilometre saati yine çalışmıyor arkadaş ya. Onun için kaç kilometre geldik bilemiyorum.
Şurada market var da meyve suyu aldım. Abiden de sıcak su rica ettim. Sağ olsun bize su kaynatıyor. Ne haber? Ne haber? Aferin sana. Böyle termosa da su doldurup devam edeceğiz. Kemer Tekirova'dayız başkan. Buraya gireceğim ya. Buradan sonra sahil yolu, yani yol sahilden bayağı bir ayrılıyor. Bugünü burada geçireceğim. Başım ağrıyor ya. Çok saçma bir şekilde geçmedi de. Suda tükettim ama fazla fazla. Maalesef. Ben daha önceki turumda burada çadır kurmuşum ama nereye kurduğumu hatırlamıyorum. Çadır kurduğum yere konum atıyorum ben her seferinde. O konuma doğru gidelim bakalım. Devam. Bir keşif yapalım bakalım. Öyle o tarafa doğru gideriz bence biz ya. Şurada duşlar falan da var başkan. Da ben burayı hatırlayamadım ya. Ya yer değişmiş. Normalde böyle buraya bir yere çadır kurmuşum gibi görünüyor. İşaretlemişim çünkü Google Maps'e. Ama hatırlamıyorum. Şurada bir tesis daha var. Onlar da sezonu kapatıyorlar bak, şu gölgelikleri falan geri çekiyorlar. Biz burada takılırız salakta ya. Su da var şurada. Dediğim gibi duş da var.
İşte ateş yakabilir miyiz? O problem. Ateşi yakacak olsak odunu nereden bulacağız? O da başka bir problem. Neyse ben şurada bir kahve içeyim ya. Bugünün ilk kahvesi olacak. Bir içeyim, kendime geleyim. Şu baş ağrım falan bir geçer umarım. Eğer geçerse bir devam ederiz, arkaya doğru bakarız bir sağa sola. Daha uygun bir yer var mı diye. Şimdilik buradayım. Ayağıma çivi battı ya. Bak şuraya koydum tekrar basmayayım diye. Şunun üstüne bastım. Terlikle. Vay arkadaş ya. Çok saçma. Aa, şöyle kahvemi aldım başkan. Oh, kahve hayattır. Bence dolu. Oltayı aldı götürüyor. Nasıl ya? Kurtardı kendini ha. Can sıkıntısına olta atayım dedim. Ekmek var. Kıbrıs sarması atıyorum dip. Abi çok güzel aldı aslında. Oltayı falan da yatırdı ama büyük ihtimal kurtardı kendini. Abi saat beş çeyrek geçiyor. Ben eşyaların hepsini toparladım. Öyle oraya bıraktım da. Ya ben bir tane ekmeğim var diye ekmek almadan geldim. Konservam var, ton balığı. Ama ekmeği de oltaya atınca ekmek kalmadı. Gidelim. Yol üstünde market vardı sanırım. Tam hatırlamıyorum ama. Oradan bir ekmek alıp gelip ondan sonra da çadırımızı kuralım. Hava serinledi iyice. Devam ki. Marketten ekmeği aldım da. Burada bir tane de balıkçı varmış. Eğer balıkçıda yem varsa yem alalım. Olta atarız. Burada dediler ama. Bakalım bakalım. Sülnez yokmuş. Karides ve karidesin ufağı var dedi. Ne bir şey dedi. O da bilmem ne ezle falan bitiyor. Malinez mi dedi. Öyle bir şey dedi. Abi onlar çok çabuk düşüyor iğneden.
Dedim tavuğum falan da mı yok? Ya dedi kendime yaptığım vardı dedi. Onu sana vereyim dedi. Sağ olsun. Kendine yaptığı tavuğu bize verdi. Yani bir parçasını verdi. Gidelim de tekini Kıbrıs sarma atalım yine. Bizim eski oltayı. Ee, yeni oltayı da tavukla yemleyip dip atalım. Başkan fena başım ağrıyor. Tadım yok ya. Böyle kafamın etrafında deli gibi bir ağrı var. Devam. Genel olarak bu Tekirova'yı hatırlıyorum. Hatta şu su kaydırağını falan da hatırlıyordum. Ama nerede çadır kurduğumu anımsayamıyordum bir türlü. Bu su kaydırağının ilerisinden devam edip e, Likya yoluna giden bir yol var. Yani Likya yolunun içinde olan bir yol var. Orası böyle araç maraç girişine falan yasaktı. Kapıları kilitliydi. Ben bisikleti falan içeriye sokup gidip orada kalmıştım. Hatırladım şimdi. Hatta e, Antalya'dan Hıdırcan, tabii Hıdırcan eşi geldi. Hasret, Hasret'in kız kardeşi geldi. Aslı, onlarla birlikte güzel bir kamp kurmuştuk orada. Şimdi hatırladım burayı. Devam ediyorum çadıra doğru. Hemen şuradan dönünce de zaten direkt denizi görüyorsun. Çok fazla bir mesafe yok marketle benim kamp kurduğum, yani kamp kuracağım yerin arasında. Mekana geldik başkan. Hemen şu üst taraftaki ayakların dibine çadırı kuracağım. Bisikleti de oraya kilitleyeceğim direkt. Şu oltalarımızı bir yemleyip atalım da sonra da çadır kurma işine girişiriz. Direkt şöyle şuraya bir yere kuracağım çadırı. Bisikleti de buraya bir yere kilitleyeceğim. Abi saat altıyı yirmi geçiyor. Ben acıktığımı hissettim. Düzeni aldık. Oltalar suda. Bisikleti de şu araya alacağım biraz sonra. Çadırı da kurdum. Ton balığını çıkarttım da bir yemek yiyelim ya. Oltanın birisinde e, Tavuk yemledik. Diğerine de Kıbrıs sarma attık. Bakalım varsa nasibimiz, bekleyeceğiz. Hava iyice kararmadan müsaadenizle ben bu konserve balığımı bitireyim. Bana afiyet olsun. Başkan hop sakin. Bir şey aldık ama ne olduğunu bilmiyorum. Kıbrıs sarmasına geldi bu. Dur şunu çıkartalım da. Başkan saat on buçuk. Ben çadırın içinde at gibi uzanıyorum. Yaptığım hiçbir şey yok. Powerbank'ler şarj olmadı bugün ya. Yolda gelirken hem e, sağlıklı bir güneş yoktu hem yol çok fazla gölgeydi. Buraya kadar getirdi telefonu ama telefonun şarjı da şu an yüzde on bir. Powerbank'in teki boşaldı. Bir tanesinde de lamba yanıyor şu anda ve yüzde dört güç kaldı. Ben powerbank'in diğerini götürdüm. Şu arkada ilk geldiğimizde bisikleti bıraktığımız yerin yan tarafında bir işletme vardı. Oraya götürdüm. Arkadaşlara rica ettim şimdi de şarja takabilir miyiz diye. Sağ olsunlar taktılar. Bir, bir buçuk saate de kapatacaklarmış mekanı. Dedi ki biz kapatırken sana sesleniriz. Sıkıntı yok, sahildeysen buluruz biz seni dediler. Powerbank işini, şarj işini bir şekilde çözdük bakalım orasıyla şimdilik. Abi çok başım ağrıyor ya. Geçmedi baş ağrım bir türlü. Öyle çadırda vakit geçiriyorum. Bir şey yaptığım yok. Öyle. E, aksi bir durum olmazsa burası gecenin ve videonun sonu. Kendinize çok iyi bakın. Seviliyorsunuz. Bay bay.